Selamünaleyküm. Bahçeköy Belgrad'dayız bugün. Hava ve doğa harika ötesi. Rabbimizin vermiş olduğu nimetlere hamdü senalar ederiz. Defalarca zikretsek az, defalarca şükretsek az diyelim. Çünkü sayısız nimet var, sayısız güzellik var. Hangi pencereden bakarsan bakın o kadar çok güzellik var ki bizi her alanda rızıklandırıyor. Gerek görüntü olarak, gerek yiyecek olarak, gerek içecek olarak bizi rızıklandıran Rabbimize hamdü senalar olsun diyorum. Bugün inşallah bu mevsimde, Nisan ayında genelde Karadeniz bölgesinde en çok tercih edilen kaldrik ya da diğer ismiyle ıspıt ya da hodan ya da deve pancarı diyelim. Birçok ismi var toplumda. Çok şifa kaynağı olarak biliniyor köyler tarafından. İdrar sökücü, bağırsaklara iyi geliyor, balgam sökücü, ödem atıcı, aynı şekilde iltihapların hızlanmasını sağlıyor vücuttan atmasına. Kalbe iyi geldiği ve ayrıca vücut üzerinde bulunan lekelere iyi geldiği biliniyor. Genelde toplumda çorbasını ya da kavurmasını yapıyorlar. Genelde faydanın daha fazla sağlanması için suyunu sıkıp kavurmasından ziyade çorbası daha fazla tercih ediliyor. Ama bu fayda için söylüyorum. Ama tat olarak da genelde daha az faydalı olsa da genelde suyunu sıkıp tavada soğan ile kavurup yumurta kırarak toplumda tüketilebiliyor. Ya da çok toplanıyor burada ve toplandığı zaman da çok iyi haşlandığı zaman kimisi haşlayıp kimisi haşlamayıp dondurucuya koyabiliyor. Burada uzun süre tüketim sağlanabiliyor. Gerçekten şu anda Nisan ve Mayıs ayları arasında, genelde Nisan'ın ilk haftasıyla beraber Mayıs'ın ilk haftasına kadar Rabbimizin nimetlerine faydalanabiliyoruz. Bu hodan otundan ya da ıspıt diyelim, deve pancarı ya da kaldrik diyebiliriz buna. Genelde bu ormanlarda sayısız bilmediğimiz Rabbimizin bize vermiş olduğu rızık var. Buna kuzu kulağı, kazaya, hodan, diken ucu vesaire gibi yabani bitkiler var. Tabi bu babadan oğula geçiyor ama yeni teknoloji çağında yaşadığımız için bu nimetler kayboluyor. Ben de kaybolmamasın diye böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Biz de babamızdan gördük. Babam da annesinden gördü. İnşallah bu nesilden nesile dolaşan bir sistem olur. Babam da bana bir vasiyet gibi söyledi. Bunun kaybolmaması için sen de her sene ya da 2 sene bir topla diye bana vasiyet verdi. İnşallah bu güzellikleri inşallah tüm çocuklarımıza, torunlarımıza bahsedelim. En azından bu kültürümüz, bu özelliğimiz kaybolmasın. Selamun Aleyküm.